Merhaba, Denizin Güncesi'nde bugün çok farklı, çok gizemli bir konunun kapısını aralayacağız. Hepimizin hayatında zaman zaman bizi derinden etkileyen, sabah uyandığımızda zihnimizde izler bırakan, kimi zaman bizi mutlu eden, kimi zaman da korkutan rüyalar vardır. Birçoğumuz rüyalarımızı unutup gideriz, bazılarını ise hiç aklımızdan çıkaramayız. Peki rüya nedir? Gerçekten sadece beynimizin bize oynadığı oyunlar mıdır, yoksa ruhumuzun başka bir aleme yolculuğu mudur? İşte bugün bu sorunun peşinden gidiyoruz. Rüyaların gizemini anlamak için hem tasavvufun derin dünyasına hem de modern bilimin penceresine bakacağız. Özellikle de büyük İslam alimleri ve mutasavvıfların rüyaya dair yorumları bize bambaşka kapılar açacak. Muhyiddin İbnül Arabi'den Mevlana'ya, Yunus Emre'den Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine kadar nice gönül sultanı rüyaları birer ilahi işaret, kalbin aynası, ruhun seyahati olarak görmüşlerdir. Evliya Çelebi gibi tarihimizin önemli seyyahları ise hayatlarının yönünü rüyalarla değiştirmiştir. Diğer tarafta ise İbn Sina gibi büyük düşünürler rüyayı sadece metafizik bir olgu olarak değil, aynı zamanda insan zihninin ve bedeninin işleyişiyle birlikte değerlendirmiştir. Yani bir yanda ilahi işaretler, diğer yanda beyin dalgaları, bilinçaltı ve uyku evreleri. İki farklı yaklaşım tek bir gizemli gerçekliğe işaret ediyor. Rüya, insan varlığının sırlarını taşıyor. Bugün seninle birlikte rüyanın bu gizemli yolculuğunu adım adım inceleyeceğiz. Tasavvufun rüyaya bakışını, İslam alimlerinin sistematik yorumlarını, şairlerin ve mutasavvıfların rüya deneyimlerini, halk kültüründe rüyanın yerini ve modern bilimin bu konuya nasıl yaklaştığını hep beraber keşfedeceğiz. Böylece rüyanın yalnızca gece uyurken gördüğümüz görüntülerden ibaret olmadığını, ruhumuzun aslında görünmeyen alemlerle nasıl bir bağ kurduğunu anlamaya çalışacağız. O halde gel beraber bu kapıyı aralayalım. Rüyaların gizemini çözmek için
Tarihten bugüne uzanan büyük bir yolculuğa çıkıyoruz. Tasavvufun derinliklerine indiğimizde rüya yalnızca gece uykusunda görülen bir takım hayaller değildir. O, ruhun görünmeyen boyutlarla temas ettiği, ilahi sırların insana işaretlerle ulaştığı bir köprü olarak görülür.
Bu anlayışın en güçlü temsilcilerinden biri şüphesiz Muhyiddin İbnül Arabi'dir. O, rüyayı sadece bireysel bir deneyim olarak değil, varlığın bütün düzeniyle bağlantılı bir ilahi dil olarak değerlendirir. İbnül Arabi'ye göre rüyalar, insanın uyanıkken algılayamadığı hakikatlerin semboller aracılığıyla insana gösterilmesidir. Ona göre bu semboller doğrudan Allah'ın kuluyla konuşma biçimlerinden biridir. Çünkü insanın kalbi zahiri gözlerden çok daha geniş bir görüş alanına sahiptir. Kalp yalnızca maddi alemi değil, gayb alemini de sezebilir. İşte rüyalar bu sezginin, bu ilahi temasın görünür yüzleridir. Ona göre rüyalar üç kategoriye ayrılır. Nefsin hayalleri, şeytanın vesveseleri ve Rahman'dan gelen ilahi işaretler. Nefsin hayalleri daha çok gündelik hayatın yansımasıdır. İnsanın zihninde dolaşan düşünceler, arzular ve kaygılar uyku sırasında bir şekle bürünür. Şeytanın vesveseleri ise insanı korkutmaya, şüpheye düşürmeye veya yanlış yola sürüklemeye yönelik olan rüyalardır. Asıl değerli olansa rahmani rüyalardır. Bunlar kalbi aydınlatan, insanın yolunu aydınlatan, bazen uyarı, bazen müjde olarak gelen rüyalardır. İbnül Arabi'nin kendi hayatında da rüyaların özel bir yeri vardır. Rivayet edilir ki gençlik yıllarında gördüğü bir rüya, onun tasavvuf yoluna yönelmesine sebep olmuştur. Bir gece uykusunda Resulullah'ı görür ve ondan feyz alır. Bu rüya, hayatının geri kalanında onun için bir dönüm noktası olur. İbnül Arabi'ye göre bu tür rüyalar yalnızca bir kişinin değil, bütün bir insanlığın yolculuğuna dair ipuçları taşıyabilir.
Tasavvufi düşüncede rüyaların bir başka yönü de alemlerin birbiriyle temasıdır. İnsan uykudayken bedeni dünyada kalır. Fakat ruhu berzah alemi denilen görünmeyen boyutlara seyahat eder. Bu seyahat sırasında görülenler uyanık hayata sembollerle taşınır. Mesela deniz görmek, bilinçaltının derinlikleri kadar ilahi rahmetin de sembolü olabilir. Kuş görmek, özgürlük ve ruhsal yükselişi simgeler. Yılan bazen düşmanlığı, bazen de gizli bilgiyi temsil eder. Bu çok katmanlılık, rüya yorumunu yalnızca bir sanat değil, aynı zamanda manevi bir ilim haline getirir. İbnül Arabi, rüyaları sadece bireysel deneyim değil, kolektif bir bilgi alanı olarak da görür. Ona göre her insanın gördüğü rüya aslında varlığın büyük kitabındaki satırlardan biridir. Yani evrende olup biten hiçbir şey bireyin gördüğü rüyadan bağımsız değildir. İnsan rüyalarıyla evrenin ritmine, ilahi düzenin işaretlerine tanıklık eder. Bununla birlikte İbnül Arabi, rüyaların mutlak anlamda kesin bilgi kaynağı olmadığını da vurgular.
Onları doğru yorumlamak için hem kalbin saflaşması hem de ilim sahibi bir mürşidin rehberliği gerekir. Çünkü her rüya doğrudan anlamını taşımaz. Çoğu zaman sembolik bir dille konuşur. Mesela bir padişah görmek sadece dünyevi bir otorite değil, insanın kendi içsel otoritesini, kalbin hükmünü simgeler. Güneş görmek, ilahi nurun tecellisi olarak yorumlanır. Rüyaların bu kadar önemli olmasının bir nedeni de tasavvufta ruhun seyahati fikriyle bağlantılı olmasıdır. İnsan uykudayken ruh, bedenin sınırlarını aşar ve daha geniş bir varlık alanına açılır. Bu yüzden bazı sufiler, uyku küçük bir ölümdür der. Çünkü ölümde ruh, bedenden tamamen ayrılırken uykuda geçici bir ayrılık yaşar. Rüya işte bu ayrılığın izlerini bize taşır.
Bu bakış açısıyla rüyalar yalnızca bireyin içsel dünyasıyla ilgili değildir. Aynı zamanda insanın Allah'la ilişkisini de yansıtır. Bir müminin gördüğü rahmani rüyalar, onun kalbinin Allah'a olan yakınlığının işaretidir. Bu yüzden tasavvufta rüyalar ciddiyetle ele alınır. Onları hafife almak yerine üzerinde düşünmek, tefekkür etmek öğütlenir. İbnül Arabi'nin mirası bize şunu öğretir. Rüyalar, ruhun seyahat ettiği yolların işaret taşlarıdır. Onlar sayesinde insan kendi iç alemini keşfeder, görünmeyen boyutlarla temas eder ve ilahi hakikate dair işaretler alır. Bu yüzden rüya görmek sadece uyku esnasında yaşanan bir olay değil, insanın varoluş yolculuğunun bir parçasıdır. Tasavvuf tarihinde rüyaların önemi yalnızca İbnül Arabi'nin derin yorumlarıyla sınırlı değildir. Gönül sultanları arasında Mevlana, Yunus Emre ve daha birçok isim rüyayı insanın içsel hakikatini açığa çıkaran bir ayna olarak görmüşlerdir. Onlara göre rüyalar yalnızca zihnin oyunları değil, kalbin sırlarının dışa vurumudur. Mevlana'nın Mesnevisinde rüyalara sık sık göndermeler yapılır. Ona göre insanın uykuda gördükleri, gündüz gözüyle göremediği hakikatlerin habercisidir. Mevlana, rüyayı bir tür semboller dili olarak görür. İnsan uyanıkken duyuların ağırlığı ve nefsin perdeleri yüzünden gerçeği tam olarak idrak edemez. Ama uyku sırasında bu perdeler bir nebze aralanır. Kalp daha berrak bir şekilde hakikati algılar. Mevlana bu nedenle rüyayı ruhun başka bir aleme açılan gözü olarak tarif eder. Onun bir benzetmesi oldukça dikkat çekicidir. Rüya, suyun üzerindeki ay yansımasına benzer.
İnsan göğe bakınca ayı görür ama suyun yüzeyine bakınca da onun bir yansımasını görür. Yansıma, hakikatin kendisi değildir ama ona işaret eder. Rüyalar da işte böyle. Hakikatin tam sureti değil, fakat ona götüren işaretlerdir.
Mevlana'nın hayatında da rüyanın özel bir yeri vardır. Rivayetlere göre Şems-i Tebrizi ile tanışmadan önce defalarca rüyasında bir mürşidin geleceğini görmüş ve bu işaretleri kalbinde saklamıştır. Şems'le karşılaştığında ise o rüyaların neye işaret ettiğini anlamıştır. Bu da bize şunu gösterir. Rüyalar sadece bireysel duygular değil, insanın hayat yolculuğunda rehberlik eden manevi işaretlerdir. Yunus Emre ise rüyaları daha çok kalbin halleriyle ilişkilendirmiştir. Onun şiirlerinde sık sık rüya gibi geçici dünyadan bahsedilir. Dünya bir rüyadır, uyanınca her şey bitecektir düşüncesi Yunus'un bakış açısını yansıtır. Yunus için rüya, aynı zamanda bu dünyanın faniliğini hatırlatan bir metafordur. İnsan nasıl rüyadan uyanınca gördüklerinin gerçek olmadığını fark ederse, ölümden sonra da bu dünyada yaşadıklarının bir gölge, bir hayal olduğunu idrak edecektir. Yunus'un bir başka yaklaşımı ise rüyaları Allah ile kul arasındaki iletişimin incelikli bir yolu olarak görmesidir. Ona göre kalbi temiz olan, niyeti saf olan kişilere rüyalarında ilahi işaretler ulaşır. O işaretler bazen bir uyarı, bazen bir müjde, bazen de insanın gönlünü ferahlatan bir haber olur. Yunus'un diliyle söylersek, rüyalar kulun Rabbinden aldığı gizli mektuplardır. Sufiler arasında yaygın bir anlayış vardır. Rüya yalnızca bireysel değil, toplumsal bir anlam da taşır. Mevlana'nın ve Yunus'un sözlerinde bu yönü de görürüz. Bir toplumda aynı dönemlerde benzer rüyaların görülmesi, o toplumun ruhsal ikliminin bir yansımasıdır. Mesela savaş dönemlerinde insanların sık sık kargaşa ve karanlık rüyalar görmesi, içinde bulundukları toplumsal ruh halinin sembolik dışa vurumudur. Barış ve bolluk dönemlerinde ise daha çok ışık, nur, yeşillik gibi olumlu semboller görülür. Bu, rüyanın yalnızca bireysel değil, kolektif bilinçle de bağlantılı olduğunu gösterir.
Sufilerin rüyaya bakışında önemli bir nokta da onun sadece geleceğe dair işaretler olarak görülmemesidir. Evet, rüyalar bazen gelecekten haber verebilir ama asıl olan insanın kendi iç dünyasını anlamasına yardımcı olmalarıdır. Mevlana, rüyayı bir tür aynaya benzetir. İnsan rüyasında kendi halini görür. Eğer kalbi bulanıksa rüyaları da karışık ve huzursuz olur. Kalbi temizse rüyaları da berrak ve aydınlık olur. Bu yüzden sufiler rüya yorumunu yalnızca sembolleri çözmek olarak değil, kalbin durumunu anlamak olarak ele alırlar.
Bütün bu bakış açıları bize şunu gösterir. Mevlana, Yunus Emre ve diğer gönül erleri için rüya, ruhun seyahatinin bir parçasıdır. İnsan uyurken ruhu, görünmeyen alemlere yolculuk eder. Orada gördükleri ise sembollere bürünerek geri döner. Rüya, insanın bu dünyadaki varlığının sınırlarını aşabildiğinin en somut göstergesidir. Rüyaların bu kadar değerli olmasının bir nedeni de onların insanın Rabbine olan yakınlığını göstermesidir. İyi rüyalar, ilahi rahmetin kalbe dokunuşudur. Bu yüzden sufiler güzel bir rüya gördüklerinde şükreder, kötü bir rüya gördüklerinde ise Allah'a sığınırlar. Bu tavır, rüyayı bir ciddiyetle ele almanın yanında, onun hakikatini Allah'a havale etmenin de bir yoludur. Mevlana'nın sözleriyle özetlersek, rüya, uyanıkken göremediğin hakikatlerin gölgesidir. Yunus'un diliyle ise, dünya rüyadır, hakikat ölümden sonra uyanmaktır. İki büyük gönül sultanının bu bakışı bize rüyaların sadece gece görülen görüntüler değil, insanın varlık yolculuğunun işaretleri olduğunu hatırlatır. Rüyaların anlaşılması yalnızca tasavvufi yorumlarla sınırlı kalmamıştır. İslam dünyasında ilim ve hikmeti birleştiren büyük alimler, rüyaları hem ruhsal hem de akli bir bakış açısıyla değerlendirmiştir. Bu çizginin en önemli isimlerinden biri İbn Sina'dır. O, sadece bir hekim ve filozof değil, aynı zamanda ruhun derinliklerini anlamaya
çalışan bir düşünürdür. İbn Sina'ya göre rüya, insanın ruhunun doğrudan bir yansımasıdır. İnsan uykuya daldığında duyuları büyük ölçüde kapanır, dışarıdan gelen algılar azalır. Bu sırada ruh, kendi hakikatine daha yakın bir hale gelir. Ruhun iç dünyasında zaten mevcut olan bilgiler, imgeler ve sezgiler rüya şeklinde açığa çıkar. Ona göre rüya, ruhun ilahi alemden aldığı bilgileri semboller aracılığıyla akla yansıtmasıdır. İbn Sina rüyaları üç kısma ayırır. Birincisi, tamamen biyolojik ve psikolojik etkenlerden kaynaklanan rüyalardır. Mesela aç bir insanın rüyasında yemek görmesi ya da susuz birinin su araması bu türdendir. İkincisi, ruhun kendisinden kaynaklanan sezgisel rüyalardır. İnsan zihni uyku sırasında daha berrak hale geldiğinde geleceğe dair bir takım işaretleri sezebilir. Üçüncüsü ise ilahi kökenli rüyalardır. Bunlar insanın kendi bilgisiyle ulaşamayacağı hakikatlerin sembolik olarak gösterilmesidir. Burada dikkat çeken nokta şudur. İbn Sina rüyayı ne tamamen ilahi bir müdahale olarak görür ne de sadece psikolojik bir süreçle açıklar. Onun bakış açısı her iki boyutu da birleştirir. Yani rüyalar hem biyolojik, hem psikolojik, hem de metafizik bir gerçekliğin ifadesidir.
İbn Sina'nın tıptaki yaklaşımı da rüyalarla bağlantılıdır. Ona göre rüyalar bazen bedenin sağlığına dair ipuçları verebilir. Mesela bir insanın sürekli ateş, yanma veya karanlık rüyalar görmesi bedeninde bir hastalığın işareti olabilir. Bu yüzden İbn Sina, hekimlerin rüyaları da göz önünde bulundurması gerektiğini söyler. Çünkü ruh ve beden birbirinden kopuk değil, bir bütünün parçalarıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de rüyaları büyük bir ciddiyetle ele almış ve meşhur Marifetname adlı eserinde bu konuya genişçe yer vermiştir.
O, rüyaları sadece bireysel deneyimler değil, insanın manevi yolculuğunda işaretler olarak görür. Ona göre rüya, kalbin Allah ile olan irtibatının bir yansımasıdır. Kalp ne kadar saf ve temiz olursa, görülen rüyalarda o kadar berrak olur. İbrahim Hakkı, rüyaların yorumlanmasında ilmin önemine de vurgu yapar. Ona göre her rüya kendi bağlamında değerlendirilmelidir. Mesela aynı sembol farklı kişiler için farklı anlamlar taşıyabilir. Bir padişahın rüyasında gördüğü taç, onun iktidarını pekiştirecek bir işaret olabilirken, sıradan bir kişi için içsel otoritesine, kendi hayatındaki düzen arayışına işaret edebilir. Bu da gösteriyor ki rüya yorumu tek tip bir çözümleme değil, kişinin hali, zamanı ve ruhi durumu dikkate alınarak yapılmalıdır. İbrahim Hakkı'nın rüyalara dair görüşlerinin en dikkat çekici yanı, onları bir eğitim aracı olarak görmesidir. İnsan rüyaları vasıtasıyla kendi nefsini tanıyabilir, zaaflarını ve potansiyellerini fark edebilir. Bu farkındalık kişinin manevi yolculuğunda ilerlemesine yardımcı olur. Yani rüyalar sadece geleceğe dair işaretler değil, aynı zamanda insanın kendisini terbiye etmesi için bir fırsattır. Bu iki büyük alimin görüşlerinden şunu öğreniyoruz. Rüyalar insana hem kendisini hem de Rabbini tanıması için bir fırsat verir. Onlar sayesinde insan hem bedeninin ihtiyaçlarını hem de ruhunun işaretlerini fark edebilir. Böylece rüya, ilim ile irfanın buluştuğu bir alan haline gelir. Rüyaların insan hayatına yön veren en çarpıcı örneklerinden biri, hiç şüphesiz Evliya Çelebi'nin gördüğü o meşhur rüyadır. Evliya Çelebi seyahatnamesinde anlatır. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz'i görür. Heyecanla ona yaklaşır ve aslında söylemek istediği şefaat ya Resulallah sözüdür. Fakat heyecandan dili sürçer ve seyahat ya Resulallah der. Bu rüya onun hayatının yönünü belirler. Ömrünü diyar diyar dolaşmaya, gördüklerini yazmaya adar.
Bu anlatı rüyanın sadece kişisel bir deneyim değil, aynı zamanda kaderi değiştiren bir işaret olabileceğini gösterir. Evliya Çelebi'nin seyahat tutkusunu sadece merak ve gezgin ruhla açıklamak eksik kalır. O, rüyasında aldığı bu işareti bir emir, bir görev gibi kabul etmiştir. Böylece ortaya hem Osmanlı'nın hem de dünyanın en büyük seyahatname eserlerinden biri çıkar.
Tasavvufi bakış açısıyla bu olay, rüyanın Allah'tan gelen bir işaret olduğu düşüncesiyle yorumlanır. Evliya Çelebi, o rüyayı bir tesadüf olarak değil, bir davet olarak görmüştür. Bu davet onu zahiri olarak farklı coğrafyalara taşımış ama aynı zamanda batıni olarak da kendi iç dünyasında derin yolculuklara çıkarmıştır. Çünkü insan dışarıda hangi yollardan geçerse ruhu da o kadar yol kat eder. Evliya Çelebi'nin seyahatleri sırasında yaşadığı gözlemler bazen rüya ile gerçek arasındaki çizginin bulanıklaştığını da gösterir. O, gördüklerini yalnızca kuru bir tarihçi gibi kaydetmez. Rüyalar, efsaneler, halk hikayeleriyle harmanlar. Bu da bize şunu düşündürür. Belki de evliyanın dünyasında rüya ve hakikat birbirinden kopuk değil, iç içe geçmiş iki gerçekliktir. Rüyaların yolculukla bağlantısı aslında çok daha geniştir. İnsanın rüyada yaşadığı deneyim çoğu zaman bir seyahati andırır. Beden yatağında hareketsizdir ama ruh bilinmedik diyarlara doğru kanatlanır. Bu yönüyle rüya küçük bir seyahat, seyahat ise büyük bir rüyadır. Evliya Çelebi'nin hayatı bu iki boyutu birleştiren bir örnek gibidir. İslam düşünürleri de rüya ile yolculuk arasındaki bağı fark etmişlerdir. Rüyalar, ruhun dünya sınırlarını aşarak başka boyutlara yaptığı seyahatlerdir. Bu yüzden bazı sufiler rüyaları küçük miraç olarak tanımlar. Nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta ruhani bir yolculuk yapmışsa, her insanda uykusunda kendi küçük miracını yaşar. Evliya Çelebi'nin rüyası, onun ömrü boyunca sürecek büyük bir seferin başlangıç noktası olmuştur.
Sonuç olarak rüyalar ve yolculuk birbirine paralel iki çizgidir. Rüyada gördüklerimiz bazen ruhun yaptığı seferlerdir. Gerçekte yaptığımız yolculuklar ise çoğu zaman içimizdeki rüyaların dışa yansımasıdır. Evliya Çelebi'nin "Seyahat ya Resulallah" sözü bu iki boyutu en güzel şekilde birleştiren bir niyaz olarak tarihe geçmiştir. Rüyalar, insanlık tarihi boyunca mistik bir sır olarak görülmüş, aynı zamanda bilim insanlarının da ilgisini çekmiştir. Geçmişte rüyalar ilahi işaretler ya da geleceğe dair mesajlar olarak yorumlanırken, modern çağda bilimsel yöntemlerle açıklanmaya çalışılmıştır. Günümüzde rüya araştırmaları hem psikoloji hem de nörobilim alanında yoğun şekilde devam etmektedir. Psikolojide rüyaların en önemli temsilcilerinden biri Sigmund Freud'dur. Freud'a göre rüyalar, bilinçaltında bastırılmış arzuların sembolik bir dille ortaya çıkışıdır. İnsan gündelik hayatta söyleyemediği, yapamadığı ya da bastırdığı duygularını rüyalarında farklı imgeler aracılığıyla görür. Mesela bir kişinin sürekli uçtuğunu görmesi, özgürlük arzusunun ya da baskılardan kurtulma isteğinin sembolü olabilir. Freud'un bu yaklaşımı rüyaları anlamlandırmada bir devrim yaratmıştır.
Onun öğrencisi Carl Gustav Jung ise rüyaları daha geniş bir perspektiften ele almıştır. Jung'a göre rüyalar yalnızca bireysel bilinçaltını değil, aynı zamanda kolektif bilinç dışı dediğimiz ortak insanlık mirasını da yansıtır. Bu nedenle rüyalarda mitolojik figürler, semboller ve evrensel arketipler sık sık karşımıza çıkar. Örneğin rüyada görülen bir bilge yaşlı adam sadece kişinin hayatındaki birini değil, aynı zamanda insanlığın ortak hafızasında yer alan rehber arketipini temsil eder. Modern nörobilim ise rüyaların beynin işleyişiyle ilgili yönlerine odaklanmıştır. Bilim insanları uykunun özellikle R E M, Rapid Eye Movement, hızlı göz hareketi evresinde rüyaların en yoğun şekilde görüldüğünü keşfetmiştir.
Bilimsel açıdan rüyaların bir diğer önemli yönü problem çözme becerilerine katkısıdır. Pek çok bilim insanı ve sanatçı çözemedikleri sorunların cevabını rüyalarında bulduklarını söylemiştir. Mesela ünlü kimyager Kekule, benzen molekülünün halka şeklini rüyasında gördüğü bir yılan sembolü sayesinde keşfetmiştir. Bu da gösteriyor ki rüyalar yalnızca bilinçaltının karışık yansımaları değil, aynı zamanda bilinçli zihnin ulaşamadığı çözümleri ortaya çıkarabilen bir kaynak olabilir. Tasavvufi bakış açısıyla modern bilimin bulgularını yan yana getirdiğimizde ortaya ilginç bir tablo çıkar. Sufiler rüyaları ruhun yolculuğu olarak görürken modern bilim bunları beynin işleyişiyle açıklar. Fakat her iki yaklaşım da rüyanın insanın kimliğini, duygularını ve geleceğini şekillendirmede önemli rol oynadığını kabul eder. Yani farklı yollarla da olsa hem tasavvuf hem bilim rüyayı hayatın merkezinde konumlandırır. Sonuçta rüyalar insanın yalnızca uykuda yaşadığı basit görüntüler değildir. Onlar hem ruhun hem zihnin derinliklerinden gelen mesajlardır. Bazen bir işaret, bazen bir uyarı, bazen de yaratıcı bir çözüm. Modern bilim bu sırları çözmeye çalışsa da rüyaların gizemi hala tam anlamıyla açıklanamamıştır. Belki de rüyanın en büyük değeri hala bilinmeyen bir sır olmasıdır. Çünkü insanı arayışa, meraka ve düşünmeye sevk eden şey her zaman sırların cazibesidir. Rüyalar, insanoğlunun ölüm ve ötesine dair en büyük meraklarından birine açılan pencere gibidir. İslam düşünürleri ve sufiler, rüyaları yalnızca uyku sırasında yaşanan zihinsel deneyimler olarak değil, aynı zamanda ruhun asıl alemine yaptığı kısa yolculuklar olarak görmüşlerdir. Bu anlayışa göre rüya, ruhun ölümden önce tattığı küçük bir ölüm halidir. Kur'an-ı Kerim'de de bu bakış açısına işaret eden ayetler vardır.
Zümer suresinde Allah'ın gece uyku esnasında canları aldığını, sonra ölümüne hükmettiğini yanında tuttuğunu, diğerlerini ise belli bir vakte kadar geri gönderdiğini buyurur.
Bu ayet uykunun aslında küçük bir ölüm olduğunu ve rüyaların da ruhun geçici bir serbestliğiyle bağlantılı olduğunu göstermektedir. Yani her gece uyuduğumuzda aslında ölümün bir provasını yaşarız. Tasavvufi bakış açısındaysa rüya, ruhun kendi hakikatini daha derinden idrak etmesine yardımcı olur. İbn Arabi, rüyaları alemler arası köprü olarak tanımlar. Ona göre insan uyanıkken maddi dünyanın sınırlılıkları içindedir. Ancak uykuya dalınca ruh bu zincirlerden çözülür ve misal alemine yükselir. Bu yolculuk sırasında ruh bazen geçmişten, bazen gelecekten, bazen de hiç tanımadığı alemlerden görüntüler taşır. Ölümle birlikte ruhun yaşayacağı büyük yolculuğun ipuçları işte bu kısa seferlerde gizlidir. Mevlana da rüyaların ölümle olan benzerliğini vurgular. Ona göre uyku, ruhun özgürlüğe kavuştuğu bir zamandır. İnsan gündüz bedenin içinde esirken gece ruhunun kanatları açılır ve ilahi aleme doğru süzülür. Bu yüzden ölüm, sufiler için bir son değil, aslında ruhun kalıcı özgürlüğüdür. Rüya ise bu sonsuz yolculuğun küçük bir ön izlemesidir. Rüyaların ölümle bağlantısını en açık şekilde işleyen isimlerden biri de Erzurumlu İbrahim Hakkı'dır. Onun Marifetname adlı eserinde rüya, ölümün kardeşi olarak anlatılır. Ona göre insan her gece uykuya yatarak aslında ölüme hazırlanır. Uykudan uyanmaksa yeniden dirilişe işarettir. Bu nedenle rüyalar ahiretin gizemli işaretlerini taşır. İbrahim Hakkı'ya göre salih bir insanın gördüğü berrak rüyalar ruhunun safiyetine işaret ederken, kargaşa dolu kabuslarsa insanın iç dünyasındaki karmaşanın dışa vurumudur.
Belki de rüyaların en büyük sırrı şudur. İnsan her gece uyuyarak aslında ölüme hazırlanır. Her sabah uyanarak yeniden dirilişi hatırlar. Bu döngü hayatın kendisinin küçük bir modeli gibidir. Rüya da bu döngünün içindeki en gizemli, en büyülü deneyimdir. Bugün Denizin Güncesi'nde rüyaların gizemli dünyasında uzun bir yolculuk yaptık. Tasavvufun derin hikmetlerinden, İbn Arabi'nin eşsiz yorumlarından, Mevlana'nın gönül dilinden, modern bilimin açıklamalarına kadar rüyanın bize açtığı kapılara birlikte baktık. Anladık ki rüyalar yalnızca uyku sırasında görülen görüntüler değil, ruhun yolculuğu, kalbin dili, ilahi bir işaret, kimi zaman da geleceğe açılan pencerelerdir. Sevgili dostlar, siz de kendi rüyalarınızı hafife almayın. Onların içinde hayatınıza yön verecek mesajlar olabilir. Belki bir uyarı, belki bir müjde, belki de kalbinizi arındıracak bir sır. Rüyalar Allah'ın kuluna hediyeleridir. Onları anlamaya çalışmak aslında kendi ruhumuzu anlamaya çalışmaktır. Şimdi gönlümüzden bir dua yükselsin.
Ya Rabbi, bize hayırlı rüyalar göster. Ruhumuzu senin nurunla aydınlat. Uykularımızı huzura, rüyalarımızı hikmete dönüştür. Kalplerimizi temizle, bizi doğru yola yönlendir. Her adımımızda senin rızana uygun yaşamayı nasip et. Canlarım, eğer bu yolculuk size de ilham olduysa kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı yazmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her yeni günde rüyalarımız gibi berrak, umut dolu ve ışıkla yürüyelim. Sevgilerimle Deniz.